Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda bedelsiz sermaye nedir? Bedelsiz sermaye potansiyeli en yüksek şirketlerimizden bahsedeceğiz. Bedelsiz sermaye artırımı şirketlerin sahip oldukları iç kaynakları kullanarak yatırımcılarına bedelsiz şekilde, yani herhangi bir ücret ödemeksizin hisse vermesine bedelsiz sermaye artırımı denir. Bu iç kaynaklar nelerdir derseniz, iç kaynaklar geçmiş yıl karları olabilir, şirketlerin varlıklarının değerlenmesi olabilir, emisyon primi, yine duran varlık karları olabilir. Ne gibi? Kira gibi ya da farklı karlar olabilir, değerleme gibi karlar olabilir. Şimdi bedelsiz verme potansiyeli en yüksek şirketlerimize bakalım. Birinci şirketimiz EGEEN. EGEEN otomotiv yağ sanayinde faaliyet gösteren, dingil ve dingil parçaları üreten yıllardır karlı bir şirketimiz. EGEEN sermayesine baktığımızda üç milyon yüz elli bin T L gibi çok küçük sermayesi bulunmakta. Toplam menkullerine, yani varlıklarına baktığımızda ise yedi yüz on milyon üç yüz otuz beş bin dokuz yüz altmış yedi T L gibi güçlü bir menkul yapısı bulunmakta. EGEEN'in bedelsiz potansiyeline baktığımızda yüzde yirmi iki bin beş yüz elli gibi çok yüksek bir oran çıkmakta. Yani EGEEN şu anda baktığımızda borsadaki en yüksek bedelsiz sermaye artırımı oran olarak yapabilecek şirketimiz. EGEEN'in bugün itibariyle borsadaki fiyatı bin üç yüz elli T L arkadaşlar. EGEEN bölündüğü zaman bunu yaklaşık olarak yirmi ikiye böleceğiz. Yani bir hisseniz yirmi iki tane hisse olacak anlamına gelmekte. İkinci şirketimiz Borusan Yatırım. Borusan Yatırım iştirakleri çok güçlü olan ve yıllardır karlı olan şirketlerimizden bir diğeri. Sermayesine baktığımızda yirmi sekiz milyon yüz yirmi beş bin T L ödenmiş sermayesi bulunmakta. Toplam varlıklarına baktığımızda ise Borusan Yatırım'ında çok güçlü bir varlık yapısı bulunmakta. üç milyar yüz elli altı milyon yedi yüz otuz beş bin dört yüz yetmiş bir T L. Bedelsiz potansiyeline baktığımızda bedelsiz potansiyeli yüzde on bir bin iki yüz yirmi üç. Borusan Yatırım'ında çok güçlü bir bedelsiz potansiyeli bulunmakta. Fiyatına baktığımızda üç yüz seksen T L. Bedelsiz potansiyeli yüksek şirketlerimizden üçüncüsü Konya Çimento. Çimen isminden de anlaşılacağı gibi çimento sektöründe faaliyet göstermekte Konya Çimento. Ödenmiş sermayesi dört milyon sekiz yüz yetmiş üç bin dört yüz kırk T L. Varlıklarına baktığımızda ise varlıkları üç yüz altmış yedi milyon beş yüz on üç bin sekiz yüz T L. Bedelsiz potansiyeli hesapladığımız zaman yüzde yedi bin beş yüz kırk çıkmakta. Bunun da güçlü bir bedelsiz potansiyeli bulunmakta. Fiyatına baktığımızda dokuz yüz on T L arkadaşlar. Diğer şirketimiz maden sektöründen Kozal, Koza Altın. Ödenmiş sermayesine baktığımızda ödenmiş sermayesi yüz elli iki milyon beş yüz bin T L. Varlıklarına baktığımızda ise sekiz milyar iki yüz yirmi iki milyon yedi yüz yetmiş iki bin T L gibi çok güçlü bir varlık yapısı var. Yine bedelsizini hesapladığımızda bedelsiz sermaye artırımı yapabilme potansiyeli yüzde beş bin üç yüz doksan bir çıkmakta. Kozal'ın fiyatına baktığımızda ise yüz otuz T L'den işlem görmekte. Beşinci şirketimiz bedelsiz potansiyeli yüksek olan şirketlerden PGSUS. PGSUS son dönemde pandemi nedeniyle zarar açıklamış olsa bile Varlık yapısı çok güçlü. Ödenmiş sermayesine baktığımızda yüz iki milyon iki yüz doksan dokuz bin yedi yüz yedi T L. Varlık yapısına baktığımızda ise beş milyar üç yüz seksen altı milyon dört yüz on yedi bin altı yüz otuz sekiz T L mevcut varlık yapısı bulunmakta. Bedelsizini hesapladığımızda ise yüzde beş bin iki yüz altmış beş gibi çok güçlü bir bedelsiz sermaye potansiyeli çıkmakta. Fiyatı, işlem gördüğü fiyat seksen T L. Yine diğer şirketimiz Tüpraş. Tüpraş da yine pandemiden etkilenen, pandemi nedeniyle petrol oynaklığından zarar eden şirketlerimizden bir tanesiydi. Tüpraş'ın ödenmiş sermayesi iki yüz elli milyon dört yüz on dokuz bin iki yüz T L. Varlıklarına baktığımızda ise varlık yapısı çok güçlü. on milyar beş yüz on iki milyon altı yüz otuz sekiz bin T L gibi çok güçlü bir varlık yapısı mevcut. Yine bedelsiz sermaye potansiyelini hesapladığımızda Tüpraş'ın da bedelsiz verme potansiyeli yüzde dört bin yüz doksan sekiz T L. İşlem gördüğü fiyata baktığımızda arkadaşlar işlemi şu an son işlem fiyatı yüz T L'den Tüpraş işlem görmekte. Diğer bir şirketimiz ise Alarko Carrier. Alarko Carrier bildiğiniz üzere kombi ve klima sektöründe işlem gören şirketlerimizden, sermayesi küçük, karlılığı yüksek olan şirketlerimizden bir tanesi. Alarko Carrier'ın ödenmiş sermayesi on milyon sekiz yüz bin T L. Varlıklarına baktığımızda ise varlıkları dört yüz elli bir milyon üç yüz kırk beş bin yüz altmış bir T L. Bedelsiz potansiyelini hesapladığımızda yüzde dört bin yüz yetmiş dokuz gibi güçlü bir bedelsiz potansiyeli bulunmakta. İşlem gördüğü fiyata baktığımızda ise arkadaşlar üç yüz otuz T L'den borsamızda işlem görmekte. Diğer şirketimiz Yeşil Yatırım Holding. Yeşil'in ödenmiş sermayesi altı milyon yedi yüz elli bin T L. Yine mevcut varlıklarına baktığımızda iki yüz altmış sekiz milyon iki yüz altmış yedi bin iki yüz seksen T L gibi güçlü bir varlık yapısı bulunmakta. Bedelsiz potansiyelini hesapladığımızda yüzde üç bin dokuz yüz yetmiş dört gibi bir bedelsiz potansiyel ortaya çıkmakta. Yeşil'in işlem gördüğü son fiyat seksen dört T L görünmekte. Diğer bedelsiz verme potansiyeli yüksek şirketimiz gübre sektöründen Ege Gübre, EGGÜB on milyon sermayesi bulunmakta Ege Gübre'nin de. Varlıklarına baktığımızda ise varlıkları üç yüz kırk üç milyon dokuz yüz yetmiş altı bin yetmiş dokuz T L. Bedelsiz potansiyelini hesapladığımızda yüzde üç bin dört yüz otuz dokuz bedelsiz potansiyeli bulunmakta. Yine Ege Gübre'nin de borsamızda işlem gördüğü fiyat iki yüz on altı T L civarında. Bedelsiz potansiyeli yüksek olan şirketlerimizden diğer şirketimiz ise Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın altmış dört milyon dört yüz bin T L gibi ödenmiş sermayesi mevcut. Güzel bir ödenmiş sermayesi var. Buna rağmen varlık yapısı çok güçlü. bir milyar sekiz yüz altmış yedi milyon sekiz yüz kırk üç bin on T L. Bedelsiz ne hesapladığımızda bedelsizi yüzde iki bin dokuz yüz çıkmakta. Yine işlem gördüğü fiyata baktığımızda ise yirmi dört T L işlem fiyatı bulunmakta borsamızda. Alarko Gayrimenkul'de ortalama sermaye yapısına göre güçlü bir bedelsiz verme potansiyeli var. Diğer şirketimiz Eczacı Yatırım. Eczacı Yatırım'ın da ödenmiş sermayesi diğer şirketlere baktığımızda biraz fazla görünmekte. yüz beş milyon T L ödenmiş sermayesi bulunmakta Eczacı Yatırım'ında. Buna rağmen varlık yapısı güçlü olduğu için yine bedelsiz potansiyeli yüksek olan şirketlerimiz arasına girdi. yüz beş milyon ödenmiş sermayesi bulunan Eczacı Yatırım'ın varlık yapısına baktığımızda toplam varlıkları iki milyar dokuz yüz on sekiz milyon yüz elli bir bin dört yüz yirmi dört T L. Bedelsiz potansiyelini hesapladığımızda yüzde iki bin yedi yüz yetmiş dokuz gibi çok yüksek oranda bir bedelsiz potansiyel çıkmakta ve iş, borsamızda işlem gördüğü fiyat kırk üç T L arkadaşlar. Bedelsiz potansiyeli yüksek şirketlerimizden bir diğeri Erbosan Boru. ERBOS bildiğiniz üzere boru sektöründe faaliyet göstermekte. Normal boruların haricinde doğal boğa, doğal gaz boruları üreten şirketlerimizden bir tanesi. Erbos'un ödenmiş sermayesi yirmi milyon T L. Varlıklarına baktığımızda toplam varlıkları beş yüz otuz iki milyon dört yüz seksen bin yüz otuz altı T L. Güçlü bir varlık yapısı mevcut. Bedelsiz potansiyelini hesapladığımızda ise yüzde iki bin altı yüz altmış iki oranında bedelsiz potansiyel çıkmakta ve borsamızda işlem gördüğü fiyat seksen iki T L. Diğer şirketimiz Çimbeton. Beton sektöründe faaliyet göstermekte. Çimbeton sermayesi küçük olan şirketlerimizden bir tanesi. bir milyon yedi yüz yetmiş bin T L gibi küçük bir sermayesi bulunmakta. Varlıklarına baktığımızda diğer şirketlere göre varlık yapısı küçük ama Çimbeton'un sermayesine baktığımızda yüksek oranda diyebileceğimiz sermayesi bulunmakta. otuz bir milyon dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz on üç T L, yüzde bin sekiz yüz yedi oranında bedelsiz verme potansiyeli mevcut. Yine diğer şirketlerimize baktığımızda ismiyle de güçlü, varlıklarıyla da güçlü olan şirketlerinden bir tanesi Vestel Beyaz Eşya, VESBE. yüz doksan milyon ödenmiş sermayesi var. Ödenmiş sermayesi de güzel ve güçlü. Varlıklarına baktığımızda varlıkları çok güçlü. üç milyar yedi yüz otuz iki milyon sekiz yüz yirmi üç bin T L gibi çok güçlü bir varlık yapısı mevcut. Bedelsiz potansiyeline baktığımızda yüzde bin dokuz yüz altmış dört oranında bedelsiz verme potansiyeli var ve Vestel Beyaz Eşya elli T L'den işlem görmekte borsamızda. Diğer şirketimiz Marmaris Altın Yunus. Marmaris Altın Yunus'un turizm sektöründe olan bir şirketimiz. Varlık yapısı güçlü, karlılığı devam eden şirketlerimizden bir tanesi. Ödenmiş sermayesine baktığımızda beş milyon beş yüz on beş bin beş yüz otuz altı T L ödenmiş sermayesi mevcut. Yine varlıklarına baktığımızda yüz on yedi milyon sekiz yüz on yedi bin yüz kırk beş T L toplam varlıkları bulunmakta. yüzde iki bin yüz otuz altı gibi yüksek oranda bedelsiz verme potansiyeli mevcut. Diğer şirketimiz TURGG yedi milyon yüz yirmi bin altı yüz doksan beş T L ödenmiş sermayesi bulunmakta. Varlıklarına baktığımızda yüz elli bir milyon yedi yüz yetmiş bin dokuz yüz altmış yedi T L varlıkları bulunmakta ve yüzde iki bin yüz otuz bir gibi yüksek oranda bedelsiz potansiyeli bulunmakta. İşlem gördüğü borsamızdaki fiyatı yüz yirmi yedi T L. Bedelsiz potansiyeli yüksek şirketlerimizden bir diğeri Petrokent.
Petrokent'in ödenmiş sermayesi bir milyon otuz altı bin sekiz yüz T L. Çok küçük bir ödenmiş sermayesi mevcut. otuz iki milyon yirmi altı bin yüz yirmi sekiz T L varlıkları bulunmakta. Bedelsiz potansiyelini hesapladığımızda yüzde üç bin seksen sekiz gibi yüksek oranda bedelsiz potansiyel çıkmakta. Petrokent'in borsamızda işlem gören fiyatı iki bin dört yüz T L. Son şirketimiz Akın Tekstil ATEKS. Ödenmiş sermayesi yirmi beş milyon iki yüz bin T L. Varlıklarına baktığımızda ise beş yüz yirmi sekiz milyon yetmiş altı bin sekiz T L. Bedelsiz potansiyelini hesapladığımızda yüzde iki bin doksan beş oranında bedelsiz potansiyel çıkmakta. Borsamızda işlem gören fiyatı ise otuz dokuz T L. Arkadaşlar bugün bedelsiz potansiyeli yüksek olan şirketlerimizden yaklaşık olarak on beş tanesinden kısaca bahsetmeye çalıştım. Bundan sonra da bedelsiz potansiyeli yüksek, karlılığı yüksek, büyümeye devam eden şirketleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, bol kazançlı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.